L G S sonuçları açıklandı. Hepinize geçmiş olsun. Bu yıl tam yedi yüz on dokuz öğrenci sınavdan tam puan aldı. Bu büyük başarı sınavın rekabet seviyesini bir kez daha gösterdi. Ama şimdi çok daha kritik bir aşamadayız, tercih dönemi. Unutmayın, puanlar her yıl değişir ama yüzdelik dilim sizi en doğru şekilde yönlendirir. Tercihlerinizi yaparken mutlaka yüzdelik diliminizi esas alın. Liste oluştururken kendi yüzdelik diliminizin biraz üstü, kendi aralığınız ve biraz altı olacak şekilde sıralayın. Okulların fiziki koşulları, öğretmen kadrosu, ulaşım durumu gibi detayları mutlaka araştırın. Ve en önemlisi, sizi mutlu edecek bir ortam mı? Sizin hedeflerinize uygun mu? Kendinize bunu sorun. L G S bir son değil, sadece bir basamak. Bu süreci doğru yönetirseniz başarı zaten sizi bulur. Tercih süreciyle ilgili daha fazla içerik için takipte kalın.